Arkadaşlar, Master bedroom'dayız. Buyurun lütfen. Burada da düz çizgiler kullanmayı yeğledik. Öyle arzu etti müşterimiz. Müşterinin isteği üzerine antrasit tonlarını, mermer baskıyı ve çöl bejini birbirine harman ettiğimizde, ultramodern bir karyolayla birleştirdiğimizde çok keyifli bir alan oluştu. Tabii ki buradaki aydınlatmalarımızı es geçmeyelim. Aydınlatmalarımız çok özel. Arka taraftaki kullandığımız mermer baskıyla çok son derece uyumlu. Bunları detay detay arkadaşlarım gösterecektir size. En önemli alanlardan bir tanesi karşı bölümüydü arkadaşlar. Burada bir T V ünitesi kurguladık ama arka tarafta giyinme odasının hiç görünmesini istemedik. Sebep, müşterime de biraz nazlandım aslında. Çünkü yatak odası alanıyla giyinme odası çok saydam olduğunda bir karmaşa oluşuyor. Ben de bu görüntüden hoşlanmıyorum. Müşterime nazlandım, ricacı oldum. Dedim ki burayla bu bölümü birbirinden ayıralım. Lambirlerin devamı niteliğinde olan bir ayna ya da bir separatörle yapabiliriz. Bir aynayla yapmayı tercih ettik. Gizli bir kapının içinden geçiyoruz. Hem boy aynası olarak kullanıyorsunuz. İçeri girdiğinizde de kendinize özgü bir giyinme odanız var ve diğer odaya hiç müdahale etmeyen bir oda olmuş oluyor. Böylelikle burayı da sonlamış olduk. Hadi buyurun çatı katına çıkalım.